Merhaba sevgili öğrenciler, Sen Anlat Hocam kanalına hepiniz hoş geldiniz. Yine çok çok kaliteli bir soru ile sizlerin karşısına çıktık abicim. Bak bunu da çok severler, tamam mı? Gene bir DNA sorusu. Bunu çok severler. Bu tarz soruların üzerinde çok dururlar. Mevzu şu, mevzu şu. Şöyle bir ortam var. Bak şimdi bu ortamda kapsülsüz olan bakteriler var. Bak kapsülsüz olan bakteriler var. Kapsülsüz bakteriler işte hastalık yapmayan bakteri diyoruz bu soru için, tamam mı? Hastalık yapmayan bakteri. Sonra geliyor bunun içerisine, bak bunun içerisine bilim insanları kapsüllü bakterilerden elde ettikleri özütü. Bak kapsüllü bakterilerden elde ettikleri özütü buraya bırakıyor. Sonra hastalık yapmayıcı kapsülsüz bakteriler de burada. Burası kapsülsüz, burası kapsüllü özüt. Özüt, tamam, karıştırarak bu ikisini karıştırıyor. Bak bu ikisini karıştırıyor ortamda. Daha sonra şunu alıyor. Fareye verdiği anda farenin öldüğü gözleniyor. Bu bak bu bilindik bir deneydir. Tamam bak bu bilindik bir deneydir. Kapsüllü bakterilerin özütünün içerisinde hastalık yapıcı olan o gen DNA'nın içerisinde bulunuyor. Karıştırdığı anda gen diğer tarafa geçiyor. Tamam bak mantık bu. Mantık bu. Ortamdan bunu alabiliyor. Tamam mı abicim? Bak kafaya bunu çakacaksınız. Mantık bu. Ve bunun DNA ile taşındığını bileceksin. Bak burada soruda da verecek ama sen bil abicim. Yani bu genler DNA ile taşınır. DNA ile o kapsülü meydana getirecek, yani o hastalığı meydana getirecek olan kısım diğer kapsülsüz bakteriye aktarılıyor. Tamam mı abicim? Bunu unutmuyoruz. Geldi. Sonra bu öldü. Tamam, deney devam ediyor. Daha sonra diyor ki farelerin öldüğü gözlemlenmiştir. Bilim insanları kapsüllü bakteri özütüne, buraya kapsüllü bakteri özütüne RNA molekülünü parçalayan enzim koyuyor. Bak RNA'zı koyuyor ama abicim RNA'zı koymuş. Daha sonra diyor ki RNA'zı koyduktan sonra bu kapsülsüz bakterileri diyor karıştırıp fareye verdiğiniz zaman diyor fare yine ölmüştür diyor. Bak RNA'zı vermiş, RNA'zı vermiş. Daha sonra tekrardan almış bunu farelere vermiş, o da ölmüş. Neden? Çünkü abicim bu kapsülü meydana getirecek, hastalığı meydana getirecek olan genler DNA ile taşınır. Bak DNA ile, RNA ile değil. RNA'zı koyarsın, bu buradaki RNA'ları parçalar ama şifre DNA'da, DNA'da. DNA tekrardan buna geçiyor. Bu tekrardan patojenite kazanıyor, yani öldürücülük kazanıyor. Fareye verdiği zaman öldürüyor. Nedeni budur. Bak daha sonra devam ediyor. Diyor ki ancak kapsüllü bakteri özütüne DNA molekülünü parçalayan enzim verildikten sonra diyor. DNA'yı parçalayan DNA'zı verdikten sonra bak farenin ölmediği gözleniyormuş. Tamam mı? Nedeni ne? Çünkü DNA'z buradaki özütte bulunan DNA'ları parçalıyor. Anladık mı abicim? Yani şifrenin buna geçmesini engelliyor. O yüzden bunlar da kapsülsüz olarak kalıyor. Hastalık meydana getiremiyor. İşte neden budur abicim. Tamam mı? Çok kaliteli bir soru abicim. Bak hani bunu okuduğun zaman anlayamazsın. Tamam mı? Okuduğun zaman anlaması biraz zordur.
Bu deneyi anlaması birazcık zordur. Aslında kolay, çok basit ama bir anlatan olursa daha rahat anlarsın. İşte anlattığımız olay bu. Yani taşıma DNA ile yapılır, RNA ile değil. Al sana doğru cevap, çıkarılacak en güzel sonuç. Kalıtım maddesi DNA molekülüdür. Banko test sorusudur. Tamam mı abicim? Bak bir daha söylüyoruz. Kalıtım maddesi DNA molekülüdür. RNA moleküldür diyor. Hayır. Bakteriler ortamdaki genleri kendi yapısına katamaz. Hayır, DNA'yı kattığı için zaten öldürücülük kazanıyor. Bunları da geçtik. Okursanız mutasyon geçirmesi şarttır diyor. Hayır abicim. DNA'yı almıştır zaten ve DNA'sı ile kendisi artık patojenite özelliği kazanmıştır diyoruz. Doğru cevabımız Ceyhan olarak karşımıza çıktı. Gerçekten çok kaliteli bir soru abicim. Yani gelir döker. Bak net. Gelir ve döker. Hadi bakalım. Bir başka soruda tekrar görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşçakalın abicim.